Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, bugün misafirim var. Yemekli. Bugün misafirlerime neler yapmışsın? Hazırlarken gösteremedim arkadaşlar. Bir yandan ev, bir yandan kahvaltı, bir yandan yemek derken inanın daha kahvaltımı bile yapmadım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fırında tepsi yemeği arkadaşlar. Fırın yemeği yani. Şu mercimek çorbası. Şu da şöyle görmüş olduğunuz gibi sulu, sulu yumurta diyeceğim. Köftemiz arkadaşlar. Köftemizi neyim akşamdan döktüm. Ondan sonra sabahına kalktım. Fırın yemeğimi sürdüm arkadaşlar. Mercimek çorbamı pişirdim. Sıra geldi pirinç pilavına. Şöyle pirinç pilavı pişireceğim arkadaşlar şimdi bir de. Vallahi bugün sabahtan belli yemeklerle uğraşıyorum. İyice yemeklerden kına geldi. Bir sabahın bakkala gittim geldim arkadaşlar. Ondan sonra BİM'e. Gerçi BİM'den ne aldım? Sadece yumurtayla şey aldım arkadaşlar. Ekmek aldım. Kahvaltıya. Kahvaltımızda yumurtamız bitmiş. Ha, şöyle tripodumu kurayım arkadaşlar da zor oldu öyle. Kavanozu bile açamadım. Şöyle pilavımızı da kavurayım arkadaşlar. Geldim geliyorum diyene kadar dinlensin. Şehriyemizi de yık, pirincimizi de yıkadım. Onu da alayım yanıma. Biraz sıcak su getireyim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim sohbete. Gelenler de yabancı değil arkadaşlar. Hatice kankim gelecek. Annesi gelecek. Ondan sonra Nazlı halam, Fatma yengem, Hanim gelin. Bakalım gelirse bir tane diye var da isim vermek istemiyorum şimdi ona. O meseleye böyle video olsun, resim olsun, resimler bile resim bile çekilmez. Ondan sonra annemi çağırdım, kayınvalidemi çağırdım. Onlar da gelsin içinde bulunsunlar, bizimle beraber yesinler, içsinler diye. Öf.
Evlerimi gördüm arkadaşlar. Bir villa dağıttım. Mutfağımı sildim, süpürdüm. Masa üstündeki bulaşıklarımı yıkadım. Dirkene öğlen oldu. Bir tane de knorr atayım arkadaşlar içine de. Lezzet katsın. Fazla da kavurmayayım. Biz kendimize fazla kavururuz da belki seven olur, belki sevmeyen olur. Kendi halinde pişsin, altını kısayım. Onlar da geldim geliyorum diye nadir arkadaşlar, ben de bir bardak çay içeyim. Daha sabahki bitirdiğim çaydan bir bardak içtim. Görünüyor mu? Görünüyor, görünüyor. Ondan sonra bir mikserle çorbamızı gezdireyim. Öyle iyi oluyor arkadaşlar. Bazen kendi halince pişti mi öyle de iyi oluyor da miksere gerek görmüyor. Bazen de böyle kalın kalın kalıyor. O zaman da iyi olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu dökelim. Ramazan'a da çekirdeğe kavurttum arkadaşlar. Ben işleri görene kadar, evleri süpürüp de araya bir de atana kadar çekirdeğimizi kavurdu. Yemeğimize, yemeğimize baktı. Yemeğimiz dedi biz yarım saat diye dursun. on iki buçuk gibi neyim kapat dedi. Ben fırın yemeğinin Ramazan kadar lezzetli yapamıyorum ama inşallah olmuştur. Bu sefer ben yaptım. Çünkü Ramazan o saatlerde uyuyordu arkadaşlar. Saat dokuzda girdim mutfağa. Kahvaltılarını hazırladım. Çaylarını demledim. Ramazangil'i çağırdım. Şahin'i çağırdım. Daha duran da soracak olursanız arkadaşlar yatıyor. Şu suyu yeterli. Ondan sonra şu büyük çaylarımızı yıkayayım arkadaşlar. Elini yüzünü sobamızın üstüne alayım. Çayımız da bitsin. Ama suyu kaynasın sobanın üstünde. Şimdiden çay pişirip de bekletmeyelim. Şunun altını da şöyle iyice kısayım. Şu gözü de kapatayım arkadaşlar. Pilavımız da burada pişsin. Ondan sonracığıma fırınlarımız da soğuyunca fırınımın içini bir siliveririm. Çünkü yemekte şuydu şuydu dirkene istemesen de yağ sıçrıyor arkadaşlar. Şöyle mutfağımı gördüm tuttum arkadaşlar. Sildim süpürdüm. Salata da yapar mıyım yapmaz mıyım hiç bilmiyorum valla. Salata malzemelerini de yıkamadım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi yemeklerimiz hazır bir şekilde. Evlerimizi şöyle gördüm. Kanepelerin örtülerini makineye attım arkadaşlar. Şu iki kanepenin örtüsü kirlenmişti. O da tam misafirin, misafirin geleceğine denk geldi. Bir de hiç sormayın. Akşam duran cap diye bardağı düşürüp odanın kapılarının arkasına kırmasın. O da kocaman bardağıydı. Saat ikide nasıl bir korktum arkadaşlar. Sanki deprem oluyor zannettim. Koştum vardım. Elinden bardağı düşürmüş. Beti benzi kağıt gibi kesilmiş. Korkmuş. Ondan sonra orayı sildim. Dirkene bayağı geç yattım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim, misafirlerim geldikten sonra yemeklerimizi hazırlarken çekimimize devam ederiz. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Evet değerli takipçilerim, biz şöyle gezmekteyiz bugün ya. Vallahi sıkılıyor evde. Misafirliğe gidiyorsun, orada sıkılıyorsun. Eve geliyorsun, evde sıkılıyorsun. Buralara geliyorum, buralarda şöyle temiz hava. Oh mis gibi doğa. Gezelim dedik arkadaşlar. Şurada mezarlık. Bugün her gittiğimiz yerde mezarlık gördük arkadaşlar. Ondan sonra burası size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz duman çıkan yer çatlağın yeri derler. Yani şey, lokanta. Her şeyi var. Ramazan mantar bulma sevdasında. Beni de getirdi arkadaşlar, ot düşürdü, kafan dağılsın dedi. Ben biraz kafama takan birisiyim gerçekten böyle. Yani evde oldum mu kurup duruyorum, kurup duruyorum, psikolojim neyim bozuluyor. Yani evde de işim vardı aslında ama neyse aman dedim. Bugün de iş hep dursun. Hadi hep beraber gidelim dedim. Hep beraber geldik arkadaşlar. <coughs> Duran Bey'i getiremedik tabii ki. O tıraş olacak. Banyo yapacak. Odasını düzenleyecekti ben varana kadar dediydim. Odanın hem temizlediği. Yarın da yemekli misafirim var. Anca sabahına kalktım mı yemeğinin aşına uğraşırım. Bakalım yarına ne yapılacak, ne edilecek. Özlem de BİM'e gelmiş, ben aradı neredesin abla diye. Bu burada nasıl yapışıyor? Hmm, arabayı hep batırır. Ondan sonra Şahin gözüme bakar. Ya Allah. Şuralar çok hoşuma gitti. İlgimi çekti. Aslında size buraya çekmek istiyordum arkadaşlar. Ama gidemeyeceğim. Hep şey, çamur.
Sonra beni de bulamazlar, burada koyar giderler. <clears throat> Ey! Geliyorum. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Ha, titriyormuş. Elim titriyor aslında arkadaşlar. Biz bugün ne mantar buluruz ne de ot toplayabiliriz. Yok ki arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Hiç ot yok. Her yer çatır çatır kurumuş. Bugün de böyle olsun canlar. Yarın da bol yemekli misafirlerim de çekmek ister, çıkmak isterse çekerim. Şimdi biz gidiyoruz herhalde. Burada işimiz kalmadı. Eve varınca yine de böyle durduğum yerlerde güzel yerleri çekerim sizlere arkadaşlar. Paylaşırım sizinle. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Merhaba değerli takipçilerim. Ben şöyle evimden işlerimi hallettim. Misafirlerimi gönderdim. Yengem hamur yoğurmuş arkadaşlar. Şöyle tüplü sacla bazlama yiyeceğiz. Tüplü sacı getirdim. Yengemin varmış da onunki küçüğümüş. Benimki yedi tane neyim alıyor. Hamuru da yoğurdu. Saat ikide mayası geldi. Şey ona mı tutacak yenge?
He.
Şöyle şuraya kuruyum arkadaşlar. Maya hamurumuzu tutarken sohbetimizi de yapalım. Hı. Evde pek çekemedim. Burada bari çekeyim azıcık.
Niye misafirlerin yok muydu?
Misafirlerim vardı da misafirlerimin kimisi çıkmak istiyor, kimisi çıkmak istemiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Anam ay anam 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 ay.
Benim terleri bunlar Hacer.
Hele ki gelinler yardım ediyor arkadaşlar. Geldi mi yuvuyor, yıkıyorlar, döndürüyorlar, gidiyorlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de tutayım mı?
Yo yo tutarım ben. Sen eline batar orada. Azımız zaten çok değilmiş.
İlle bazlama, ille bazlama, alsana bazlama.
Canı istiyor zar.
Çörek yapayım. Çörek, çörek de var ya. Hacer sobayı atarsan iyi oluyor, yumuşacık oluyor. Atmazsan.
Onu sobaya attın mı yumuşuyor da sonraya doğru sertleşiyor tabi, normal o da.
Aynen öyle.
Bazlama bile öyle.
İşte bir de bunun üstüne çikolata sürüyorlar, yağ sürüyorlar. Çoluk çocuk girip çıktıkça yiyor biliyor musun?
Ben de gideceğim de artık şu elim ayağımı bir toplayayım, misafirleri bir savuşturayım da.
Ben de sana geleyim o zaman yardıma. Gerçi sen enişte.
Ben Ramazan'dan yapıyorum ki akşamdan aman akşama doğru gidiyorum böyle arkadaşlar. Sabahla yoğurmuyorum. Öğlenleyin yoğururum. Mayası gelir. Ondan sonra Ramazan'ı çağırırım. Hem soğan böreği öldürür hem de hamurumu pişirir.
Aman tarif geldi ona göre.
<laughs> Bir de tarifçimiz var arkadaşlar. Abim iç hamur olmasın,
Kızlar geldi. Duymamışlar sizi.
iyi olsun diyor.
Dur bakalım seninki de kaç tane mahana olacak.
O normale de bahane bulur.
Kaynana.
Annem de nasıl seviyor senin bazlamanı?
Ya.
Vallahi nasıl iyi bazlama etmeyi öğrendi sonradan diyor.
Hayret kaynanam beğenmiş de kocam beğenmiş.
<clears throat> Ona bakma ama.
En son bazlama yaptığımızda balkonda sacıyla Hacer bir rüzgar, bir talaz, bir göreceğim, bir bilmem ne.
He.
Çubuğuna yaptım. Bağ çubuğu var ya.
He.
Bazlamayı ondan pişirdim. Anneannem oradan kayısı ağacı getirdik. O hiç yanmadı.
O onların şeyi oldu o zaman.
Çuvalda var ağaç yakacak var da soba yakacak diyeyim kıyamadım, tamam mı? Ondan sonra çubuğuna bazlama pişirdik. Sağ olun uğraşmışsınız değil mi ya da? Anladın mı? Ben de kızdım, sinirlendim, sacını kaldırdım. Şöyle bunun dolusu yedi tepsi, yedi sac oluyor benimki.
Bunun olsun.
Şu şey, senin, senin dolusu yedi sac oluyor.
İt yani. Senin şeyi ya üstü küçük ya ondan. Bundan sonra beş dakikada giderik.
Senin sacın büyük Hacer, benimki küçük esas dediğim gibi.
Ben bunu yüz elli T L'ye al dedim. Şimdi kaç lira oldu Allah bilir.
dört yüzden beş yüzden aşağı değil.
Hmm.
Selda diyor ki, <laughs> Hacer diyor, kızım diyor, yeter mi diyor.
Bak sen yeter diyorsan bil ki az diyorum. Acık daha atıyorum. Az daha at anne, at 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 at. Bir an karışmam hala <laughs> yapacak diyorum. Gülüyor öyle deyince de.
Unu mu?
He, yoğuracağım ya. Ne kadar yeter, şu kadar yeter mi diyorum, az mı diyorum, çok mu diyorum. O da diyor ki anne diyor zaten halamın misafiri vardı diyor. Sen de yarın doktora gideceğim diyor. Yapın kaldırın diyor hemen diyor. Hemen bitsin diye uğraşıyor da.
Az bile yoğurmuşsun.
Vallahi yeter ya.
Bunu vereyim de bir diğer giderik.
Bir daha seninle çörek çekeyim sobada.
Bir diğerkine daha fazla yoğur. O zaman yine giderik ya. Ne olacak sanki?
Bundan ben de alın Hacer.
Hı, alacağım mı?
Kaç gün sen senden getireyim ama bugün geldi yarın geldi. Hadi senin de kendine göre şeyin olur işin.
Yo canım, ben bir sefer ederim. Bayağı çok ederim ama. Büyük leğenine yoğururum. O da bize bayağı iki üç hafta gidiyor.
İki üç hafta.
He.
Bu bize bir haftanın gider. Ama şey, siz azsınız anladın mı?
Az ama ondan. İşte ondan. Siz altı kişisiniz.
Bir de
Yedi kişisiniz. Biz dört kişiyik.
mesela Hacer yemeği yapıyor. Anne biz yemeyiz ki. Biz bazlama kızartacağız.
He.
Çikolata süreceğiz. Bir, tamam hadi gidin. Hadi diyorum ben, bir gidiyorlar bir.
Çocuklar istediği gibi yiyor.
He, girip çıkıp yiyorlar. Ben zaten yiyorum bir tane de yiyorum tamam.
Sen yiyemen.
İşte var ya, kendin de yiyemiyorsun da uğraşıyorsun ya, adam zoruna gidiyor. Getirdiler. Herhalde.
Yok mu ebe?
Yo aldım.
Ha?
Ört kızım kapıyı. Bu tamam, o gayrı burada kalsın. Boymaz gerçi. Uykusunun yem kaçar herhalde.
Ayağını kırman diye.
Bak gördün mü?
Aa nene videoya mı girdik?
Bir şey olmaz ya.
Siz görünmüyorsunuz herhalde. Neyse arkadaşlar, ben hamurumu tutayım. Hamurumu tuttuktan sonra giderken görüşürüz. Sevda şöyle kısıtlı annem.
Hadi biraz soğuk. Saç yanmaya başlayınca.
Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi bezelerimizi aldık. Dünyanın neydi yenge bu perdeler? Bir ara neye geldiydi o perdeler?
Nasıl?
Hani satılması trilyonlara mıydı?
He.
Trilyonluk perdeyi bezelerimizin üstüne tuttuk arkadaşlar, şimdi o görüyor musunuz? <laughs>
Daha bunlar parçası, daha tümleri de var. İstiyor.
Bütünleri de var arkadaşlar, almak isterseniz trilyonluk perdeler yani.
Vallahi altı tane yedi.
<laughs> Benim yok ama yengemin vardı. Aslında benim de vardı da iki tane, bir camlık. Birine verdiydim, kime verdim bilmiyorum.
Ben bunu da bir de parçaladım. Nasıl olsa kullanırım diye, anladın mı?
Hmm, zenginliği parçalamışsın. Neyse arkadaşlar, ben şu tüpümüzü bir takayım.
Bugün de arkadaşlar şöyle akşam üstünü yengeme bazlama yapalım dedik. Annemgilin mahallesine çekeyim sizlere arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi günün batışı, akşamın oluşu. Vallahi helal olsun bizim Harputlu'ya. <laughs> Gelin siz, siz görünmüyorsunuz. Yavaş düşersiniz aman diyeyim. Burası da yengemin bahçesi arkadaşlar. Buraya yazın avar eker. Burası da annemin evi. Yengem de hemen arkasında oturuyor. Birbirlerine çok yakınlar. Gençler kayada.